Husibe raculun mimmen kâne kablekum. Sizden evvelki kavimlerde ahiret ehvalini, hallerini Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bize bildiriyor. Yani önümüzde neler olacak. Bir askeri müfreze bir yere giderken <clears throat> komutan onlara güzergahı bildirir. İşte şu vadiden, şu <clears throat> durumdan geçeceğiz, şu kadar duracağız, bir gün, 5 gün, 10 gün neyse. <clears throat> Oradaki gidişatı bildirir. Şimdi Allah Celle Celaluhu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bizim önümüzdeki son nefes, kabir, mahşer ve mahşerdeki haller Resulullah Efendimiz'e bildirilmiş. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz de bize bildiriyor. Buyuruyor ki, biri bir kul hesaba çekiliyor. Felem yuced lehu minel hayri şey. Hayırdan bir şey bulunamadı. İlla ennehu kâne raculun musiran. Bu kişi zengin bir kişiydi. Zenginliği vardı. Allah ona dünyalık vermiş. Ve kâne yuhalitun nas. İnsanlarla içli dışlı, iç içe yaşar. Ve kâne ye'muru gilmânehu en yetecavezu anil musir. Kendi evlatlarına derdi ki, evlatlarım, Allah bize dünyalık vermiş, imkanlarımız var, kazancımız var. Efendim bedenimiz sıhhat, size ev verdik, çoluk çocuk sahibi oldunuz, hepinize evler verdik. Hadis-i şerifte anlaşılan işin görsel tarafı bu. Allah bize genişlik verdi, imkan verdi. Ancak ibadetlerimizde, taatlerimizde biraz noksanlığımız, kusurumuz, hatalarımız var. Biz Rabbimizin kullarına, darda olanlara, zorda olanlara işlerini görelim, imkanlarını görelim. Rabbim Celle Celaluhu biz onları efendim darlıklarını giderdiğimiz gibi mahşerde de Rabbimiz bizim günahlarımızı görmez, günahlarımızdan vazgeçer. Ve kâne yuhalitun nas ve kâne ye'muru gilmân en yetecavezu anil musir. Fekâle Allahu azze ve cel. Ve bu kişi vefat ediyor. Buhari hadisidir bu. Ve insanlarla alışveriş yapılıyor. Kimisi darda, zorda, muhtaç olanlara deniliyor. Diyor ki efendim madem siz muhtaçsınız, zor durumdasınız, şu kadarını ödeyin, üstü de bizden olsun. Veya işte çocuğa ancak bir şey alabildi, üstüne bir mont alacak vesaire alamıyor. O da bu da benden olsun. Bu şekilde veya ödeyecek efendim durumum yok. Görüyorsun evim kira, perişan bir vaziyetteyim. <clears throat> O da vazgeçerlerdi. Yani tamam o zaman buradaki 100 lira benden olsun. <clears throat> Ben senden vazgeçtim. O kişi de şöyle dermiş. Biz kulların borçlarından vazgeçtik. <clears throat> Ödeyemiyor, fakir, muhtaç.
Biz onlardan vazgeçtik. Rabbim de bizim hatalarımız, kusurlarımız ve günahlarımızdan vazgeçsin. Hep böyle dermiş. <clears throat> Fekâlallahu azze ve cel li melâiketihi. Mevla Teala ve tekaddes her şeyi bilendir. O kul vefat ediyor. Melekler soruyorlar. İşte ibadetin nerede? Noksanlık var. Yukarıda hadis-i şerif söyledi ya zaten. Felem yuced lehu minel hayri. Yani hayır olarak o adamda yani doğru dürüst bir teraziye koyacağı ibadet yok. Ancak ne var? Fakiri, yetimi, muhtacı, darda zorda olanı gözetmiş. Onların ihtiyaçlarını görmüş. Onlara bir mal sattığı zaman da ödeyemeyenlerden günümüz tabiriyle efendim yani onları dara koymamış, gırtlağına hani diyemiyorum işte çökmemiş. Efendim o şekilde tamam bu da benden olsun demiş, merhamet etmiş. Allah bana verdi, benim imkanım var zaten. Efendim ben de sizden <clears throat> vazgeçiyorum tamam diyor ve ikide bir şunu söylermiş. Yani biz Allah'ın kullarından vazgeçtik, Allah da benden vazgeçsin. Melekler soru soruyorlar. Efendim men rabbuke ve ma dinuke, Rabbin kim vesaire. Ben vazgeçtim, Rabbim vazgeçsin. <laughs> Melekler diyorlar ki ya sen ne diyorsun? Şimdi melekler kimi hesaba çektiğini bilmezler. Fekâle Allahu azze ve celle. Allah Celle Celaluhu da li melâiketihi. Meleklerine buyuruyor ki nehnu ehakku bizâlike minhu. Biz okulumuzdan, yani okulum benim kullarımdan vazgeçti. Biz daha hak sahibiyiz. Yani esas Erhamur Rahimin olan benim, ben de okulumdan vazgeçtim. Tecavezu anhu. Onu bırakın. Ve o kişi kurtuluyor. Sahih Buhari'dedir bu hadis-i şerif. Yani her fırsatta sizinle paylaşıyorum. Teraziye koyacağımız bir iyiliğimiz olsun. Bir insani yönümüz olsun. Ahlaki yönümüz olsun. Yani bir insan haram ve günahta, azgınlık ve sapkınlıkta haddi aşsa bile insanlıkta, şefkatte, merhamette, adalette, efendim <clears throat> dayanışmada, insanlığa faydalı olmada teraziye koyacağı bir şey olsun. Ahirette insan öyle bir dara girer ki ya bari işe yarayacak bir şeyim olsaydı bu kadar gavurluk içerisinde bir iyi bir şey yapaydık da ondan bizi kurtarırdık diye insanoğlu hayıflanır. Yani her türlü günahı, her türlü isyanı yapıp ondan sonra da Allah affeder demek, tam Allah affedecek de affetmesi için ne merhamet, ne şefkat, ne insanlık, ne adalet, ne hakkaniyet, hep isyan, hep tuğyan, hep hakaret, hep Allah'a saygısızlık, peygambere saygısızlık, dine tahkir etmek, efendim saldırmak. Yapmamak lazım bunu ya.
Yapmamak lazım. Son günlerde bunun üzerine duruyorum. Neyi diyoruz? Yani ibadet eden ediyor zaten. Ancak isyan tuğyan eden, yani İslam dairesinin dışındaki bir kafir bile olsa kişi, inkar dairesinde bile olsa kişi, ahirete varmadan, ölmeden Allah Celle Celaluhu'na özür dileyeceği bir açık kapı bırakmalı. Şefkatiyle, merhametiyle, adaletiyle, hakkaniyetiyle. Yani herkes kendini bilir. Ya gavurlukta bu kadar yapmadığın bir haram bırakmadın. Bari bir açık kapın olsun. Yani Allah'ın seni affedeceği bir kapı. İşte hadis-i şerif tekrar okuyorum. Bu hadis-i şerifi cebimde saklıyorum. Bunu birkaç kez okudum. Çok beni etkiledi bu hadis-i şerif. Husibe racul men kâne kablekum felem yuced lehu minel hayr. Hayır bulunamadı bu adamda. Yani teraziye koyacağı doğru dürüst ibadeti yok. Ancak ne oldu? Bu kişi fakiri, yetimi, muhtacı, darda, zorda olanları gözetirdi. Ve Rabbim Celle Celaluhu da onu gözetti. İşte önümüzdeki hafta yani paylaşayım hayra vesile olmak için. İnşallah bu Suriye'de bizim 800-900'e yakın orada ilgilendiğimiz talebeler var. Onun başında çok değerli bir ilim ehli. Geçen hafta gönderdik. Bu hafta da ciddi bir hazırlık yapıyoruz. Mesela yani giyilmiş eşya değil, böyle giyilmemiş bir mont vesaire, ayakkabı olabilirse orada 37 numaradan başlayacak. Çocuk çünkü bunlar ekseri küçük. Efendim bunlara götüreceğiz, göndereceğiz inşallah. Koca bir araç hazırladık. Önümüzdeki günlerde inanılmaz yani mağdur insanlar var. Giyeceği yok ya. Yani bunlara insan abartılı gibi geliyor. Yani çıplak ayaklarıyla geziyor. Ayakkabısı yok. Görüyoruz. Yani ilgilenirsen oluyor. İnsanlar şurada hata yapıyorlar. Nerede fakir var? Çevrene bakmazsan fakiri göremezsin. Bizim arkadaşlarımız, Allah hepsinden razı olsun. Her gün malum biz kumanya dağıtımı yapıyoruz. Her gün arkadaşlarımız ciddi manada ağlayarak geri geliyorlar. Yani bu kadar mı muhtaç durumda insan olur diye. Yani sen farkında değilsin ama etrafımızdaki insanlarla, fakirle, yetimle, muhtaçla ilgileneceğiz. Herkes kendi mahallesine sahip çıkarsa <clears throat> yeryüzünde bir tane fakir kalmaz. Osmanlı dönemi her şeyi devletten beklemedi. Her bir mahalle kendisine sahip çıktı. Vebde bimen teul. Kişi çevresine sahip çıkacak. Böyle böyle etrafında bir tane fakir yetim bırakmamış olur. Yani <clears throat> köy, ilçe, il, belde, bölge, efendim işte küçücükten büyüğe doğru herkes kendi bölgesine sahip çıkacak. İşte bu hadis-i şerif. Ve çok da vaktinde, yani biliyorsunuz sırayla okuyorum ben. 533. hadis-i şerif. Şimdi geçeceğiz, devam edeceğiz. Burada 2500 tane hadis var.
Ancak bu akşam bu hadis denk geldi. Tam da günü. Kar kış kıyamet, millet soğuk, ta ne yapacağını bilemiyor. Efendim bu kadar mağdur, muhtaç. Yani 1000 taneye yakın mont, pantolon, efendim ayakkabı ve gıda olarak gıdanın bir kısmını çözdük. Çözemediklerimiz var. Onları da çözeceğiz. Efendim onu göndereceğiz. Yani <clears throat> bizim ulaşabildiğimiz, öbürü de öbürüne ulaşacak, öbürü öbürüne ulaşacak. Bu şekilde efendim halka halka ümmete yar olunacak.